Herkese merhaba. Kendi günümüzde, kendi saatimizde sizlerle beraberiz. Ee, canlı yayında bugün çok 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 kıymetli bir adam bizimle birlikte olacak. Adam gibi adam. Çok sevdiğim bir insan. Ee, ne, ne on parmağında on marifet bir adam. Çok güzel bir ruhu var. Çok seviyorum. Canım kardeşim. Bahadır Efe bugün bizlerle beraber olacak. Çok kıymetli adam. Ben sana çok kıymetli...
Eyvah.
Eyvah, bitmeyecek öyle bir baktı ki. <laughs> Ee, oyuncu, koreograf Bahadır Efe huzurunuzda. Buraya zaten Necdet alkış koyacaktır.
<laughs>
Tabii tabii. Kardeşim bir şey soracağım. Ee, öncelikle gerçekten çok çok teşekkür ederim.
Buyur.
Ee, hem bu programın başlamasında da sebep olanlardan birisindir.
Estağfurullah.
Ekibin içerisinde her zaman dile getirdiğim bir insansındır.
Estağfurullah.
Ee, çok güzel kurgularla bizi başlattın.
Eyvallah.
Sana bir haber. dokuz yüz elliyi geçtik.
Oo, maşallah olsun.
Bahadır Efe sevenler.
dokuz yüz, dokuz yüz binlere inşallah diyelim.
İnşallah Orçun Sakarya ile Deli Değişik e, YouTube kanalımıza abone olunuz. Ay buna gıcık oluyorum ya ben. YouTube kanalımıza, kanalıma kan, ka, ka, falan diye böyle bir şey var ya. İlk sormak istediğim soru şu.
Eyvallah. Ne demek? Estağfurullah.
E, benim için çok önemli bir soru bu. Yemekte ne yedin akşam?
Evet abi. Ben biliyordum, biliyor musun böyle bir soru soracağım. <laughs> Herkese, herkese hazırlandın. Google'da searchler, efendim Wikipedia'larda bilmem neler, akrabasını arama, ondan sonra amcaoğluna nedir, ne seviyor bu zamana kadar falan.
<laughs>
Bana hiçbir şey hazırlanmadın değil mi?
Niye hazırlanmadım peki? Akrabam benim çünkü zaten.
Çünkü beni, beni tanıyorsun çünkü. Eyvallah.
Tabii bu pandemi döneminde en çok biz evlere kapandık. E, çünkü bizim işlerimiz çok daha e, sıkıntılı ve e, tabii ki hani risk taşıyan işler.
Hmm.
Senin e, hakikaten on parmağında on marifet var. Benim bildiklerimi saymaya başlarsam muhtemelen programın ilk yarısı biter.
Estağfurullah.
E, o yüzden şöyle diyelim, çok, çok iyi dans ettiğini
<laughs> Değilsem de mi? Bu arada ben katılanları görüyorum da ara ara.
sen demi derken acaba bildiğin Aytunç abinin en güzel taklidini rahmetli Sina yapar.
Sina yapardım. Aynen. Aynen öyle.
Hatta e, sen Pamuk Prenses, ben Orçun Sakarya, o Aytunç Bentürk olarak katılmıştı.
Aynen öyle.
Bir kostümlü balo var. Balo, balo değil, parti vardı, evet.
Kostüm partisinde.
Benim Orçun Sakarya olarak katılmam kadar e, narsist bir durum olamaz tabii, o apayrı.
Orada zaten ben koydum teşhisini abi. Narsist kişilik bozukluğu. <laughs> Sen de.
<laughs> Ama şov yapmıştık. Pamuk Prenses, niye öyle diyorsun?
Evet, evet, evet.
<laughs>
Ben de sakalımla, değil mi? Yamuk prenses olarak, hatta pamuk da değil. Bayağı sakallı bir prenses olarak katılmıştım oraya.
O Olgu büyük bebek mi olmuştu?
Çok güzeldi.
Olgu öyle hareket görüyor musun?
Oldu büyük bebek oldu.
Büyük bebek.
Begüm Kleopatra olmuştu. Bir de birinci olmuştu. Kazanmıştı Begüm. Yarışmayı kazandı falan.
Ya.
Ben o kadar bir prenses olarak gelmişim oraya.
<laughs> Ne günler diyor.
Ayıptır ya. Hakkım yendi benim abi. Şu anda buradan <laughs> iki bin dokuz yılına sesleniyorum falan.
<laughs> Aytunç Bentürk, bunun hesabını bir şekilde vermeniz lazım <laughs> falan diyor. Evet. E, çok iyi bir dansçısın. Yani bir oyunculuk da icap ettiren bir şey. Ama sende ekstra bir üstün bir yetenek de var.
Hı hı.
Sen aynı zamanda oyunculuk anlamında da çok başarılı işler yaptın. Bunun çok farkındayım.
Estağfurullah.
Ben özellikle şunu e, merak ediyorum. Benzemez Kimse Sana da yarışmacı olarak bulundun ve inanılmaz performansların var.
Aynen.
Mahsun Kırmızıgül mesela çok iyiydi.
Ya orası da eyvallah, eyvallah.
Bir an dedim ki acaba Mahsun'u mu oynuyor, benim mi oynuyor? Sonuçta ben de kur... <laughs>
Eyvah, yok be, saçmalama. Yo, Mahsun abi de öyle değil aslında ya. Ben tanıştım sonra onunla. Onunla bir şeyimiz var bizim. Yani ben o orada e, işte ilk Mahsun Kırmızıgül işte ben, benzetmesi diyelim. Onu e, yaptığımın haftası, yani o yayın yayınlandıktan sonraki hafta bizim sevgili İlker Bilgi vardır. Çok severim onu. Şu anda e, kostüm dizayn ve işte menajerlik de yapıyor hatta. Çok böyle şey oyuncular, bildiğimiz oyunculardan birkaçına. Ee, İlker o zamanlar bizim kostümlerle ilgileniyordu. Metroda karşılaşmış Mahsun Kırmızıgül'le. Ee, Mahsun Kırmızıgül'e şey demiş ki işte Bahadır Efe'yi bil- belki bilmiyorsunuzdur ama Show T V'de işte bir programımız var. Orada sizin canlandırmanızı yaptı falan diye. Ee, Mahsun abi de böyle bir evet evet gördüm gördüm falan diye böyle bir elinin tersiyle <laughs> bir şey yapmış İlker'i. <laughs> İgnore etmiş yani, uzaklaştırmış. Ondan sonra İlker geldi onu anlattı. Ben yıllar sonra işte onun yanına gittik böyle bir vesileyle yani Hayrettin, e, hatta Hayrettin'le beraber. Ondan sonra onun filminde oynadı. Vezir Parmağı filminde oynadı Hayrettin.
Hı.
Orada böyle bir tanışmamız oldu ama ben inanılmaz gerginim. Yani Allah'ım ne olur hatırlamasın ve aklına gelmeyeyim.
<laughs>
Çünkü bende şey kalmış. Yani taklidinin, benzetmesinin yapılmasından işte nefret ediyor, çok sinirleniyor falan diye. Sonra o sohbet muhabbet ettik falan böyle. O muhabbet bitti. Ben çıktım tabii oradan. Sonra Hayrettin konuyu açmış. Sonra adam şey demiş yani, yo demiş ben çok eğlendim de güldüm de falan diye böyle şey yapmış. Yani keşke söyleseydi ya o arkadaş mıydı falan demiş.
Neşet Ertaş da çok iyiydi ya. Orada ağlamıştım ben.
Böyle, eyvallah. Neşet Baba'yı evet anmıştık.
Çok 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 iyiydi.
Saygıyla.
Çok başarılıydı.
Hande, Hande Sadri Alışık'ı yazmış. Evet, Sadri Alışık da rahmetle anıyoruz.
Aa, hepsi çok iyiydi. Zaten sen o yarışmanın sonunda birinci oldun.
Onda da yani son bölümün puanlamasına göre ben evet birinci gidiyordum.
Ama düşünsene yanlış söylüyor ya.
Sonrasında işte bazı olaylar oldu.
Benim benim öyle bir özelliğim var ya. Ebru Hanım biliyorsun menajerimiz bana bilgileri gönderiyor falan. Senle ilgili mesela Ebru Hanım böyle yaptı. Dedi ki hocam bu hafta benim bir şey, bir şey yapmama gerek yok herhalde. Bahadır Efe ile ilgili sana bir bilgi göndermeme gerek yok dedi. Evet yani. Bence de gerek yok dedim. <laughs>
E tabii yani hani yirmi yıl oldu abi.
yirmi yıl oldu ya maşallah.
<laughs> Beraberiz. Bir zahmet. Şaka bir yana yani evet yirmi yıl oldu.
Maşallah. Bursa'ya
Senin ben, senin ben Bostancı Gösteri Merkezi'nde böyle gözlüklü, ondan sonra böyle incecik gelip tangosunu yapan bol pantolonuyla falan böyle <laughs> güzel güzel.
ben de senin. <laughs> Ya. Yaşa yaşa.
O hallerini hatırlıyorum.
Birinci olduğumu da söylersen sevinirim.
Sen ne diyorsun?
Birinci olduğumu da belirt.
Ha bir de evet birinci olmuştun. Aynen. Aytunç birinci olmuştu. Sen birinci olmuştun.
Onur'la Suzan.
Astor Piazzolla. <laughs> Ne?
<laughs> Astor Piazzolla.
Tango. O müzik grubuydu değil mi o ya?
Tabii canım Astor Piazzolla, Dana Döş falan diye devam ediyor onlar.
Eyvallah.
Şimdi şey e, hakikaten o kaç?
Eyvallah.
iki bin birdi değil mi? iki bin bir. iki bin bir.
Evet iki bin bir.
iki bin birdi. E, çok acayip, çok çok güzel bir yarışmaydı. Benim o, o yarışmaya mesela geç kalmam ama neden sebep? Hani çocuğum ya ben, sen bilirsin. Luna, Luna Park'ta oyun oynarken ben şeye finale, yani yarı finale geçmiş, finale geç kaldım.
Aa ben onu bilmiyorum. Bir dakika.
Luna Park'ta işte şeylere bindiğimden de tabii canım biz.
Şaka yapıyorsun. Ben onu bilmiyordum.
Düşün sunucu Tansa Türk'tü. Tansa Türk'le beraber makyaja girdik. Tansa Türk böyle yaptı bana. Abi ben geç kaldım da o yüzden yanınızda oturuyorum, kusura bakmayın ya ben <laughs> falan.
Eyvah.
Evet evet. yirmi bir yaşındayım. Düşün bak şu anda yirmi altıyım yani. O aradan beş yıl geçmiş.
Bu mu? Tabii.
<laughs> Hiç değişmedim.
Bir değişiklik <laughs> bir şey de yok yani.
Hiç değişmedim.
Eyvallah.
Şimdi eyvallah.
Hakikaten değişmedin ama. Helal olsun.
Canımsın, canımsın. Ya çok güzel şeylerimiz, çok güzel zamanlarımız geçti gerçekten. Ee, Craft'la başlıyor oyunculuk hikayesi. Craft ilk Beyoğlu'nda başlıyor. Yanlışsam beni beni düzeltme.
Aynen. Benim
İnsan abisini düzeltirim. Neyse. Ee, sonrasında Kadıköy'e geçiyor.
Aynen öyle.
Ama sen ilk başından beri varsın. Ve hatta Stüdyo elli dört. Afife Jale işte öyle bir tiyatro oyunu yok muydu?
Stüdyo elli dört. Öyle bir geldi aklıma diyorsun yani.
<laughs> bir, bir oyunda şey ödül aldınız ya.
Ha, fotoğraf elli bir.
Çok yakın ama yakın yakın bir tahminde bulunmuşsun ama.
Yok, bak bir dakika.
Stüdyo elli dört ve fotoğraf elli bir biliyorum.
Fotoğraf stüdyoda çekilir. elli dört, elli bir.
Aynı, aynısı zaten canım. Aynen. Ya işte e, Craft'ta Craft'ta aslında Craft'ta Çağ, Çağ Çalışkur, evet.
<laughs> Bilerek yaptım Bahadır, biliyorsun değil mi? Bunu bilerek yaptım.
Beraber Craft daha açılmadan önce biz başladık. Sonra Craft açıldı. Orada ben hem öğrenci hem de eğitmen olarak başladım. İşte dans ve hareket koordinasyon. Sonrasında Craft Kadıköy'e geçti. Evet. Ee, eğitmenlik devam etti. Öğrencilik devam etti. Sonra oyun oldu işte. Evet. İlk defa ilk tiyatro oyunumu yine Craft'ta Fotoğraf elli bir oyununda
Ama sen e, az önce stüdyoda elli dört dedin, o yanlış yani.
oynadım.
Gerçekten şey, fotoğraf elli bir. Ona bir dikkat ettim.
Ben valla iki sezondur Stüdyo elli dört diye biliyorum. <laughs> O oyunu. Meğerse gördün mü ya?
Ben bayağı <laughs> mı az önce <laughs> sıçmadım mı ama yani.
elli bir. Yok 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 abi. Estağfurullah. Olur böyle şeyler.
O da değil mi? Çok, çok teşekkür ederim.
Canlı yayın şeyleri kazaları.
Canlı yayın. Can, canlı yayında benim kütüphane üstüme düştü mesela.
Fotoğraf elli bir evet. Gururla.
Onu bilmiyorum izledim mi falan, öyle şeyler de yaşadım.
Hadi canım gerçek, gerçekten mi?
Tabii canım, yani tamamen üstüme düşmedi de yani böyle gülerken böyle kafayı vurunca bir, bir kısım şeyler mesela oğlum başımın üstüne yeri vardır ama bayağı başımın üstüne düştü mesela. Tabii.
Oo. Dur. Bir do- bin dokuz yüz doksan birde herhalde Kanal altıda Kaan Yakuphanoğulları'ndan vardı, hatırlıyor musun? Haber spikeri.
Tabii bilmem mi? Nereden bileyim oğlum, doksan birde ben yaşamıyordum ki.
Ha doğru. Sen daha ufaktın. Sen daha yoktun. O zamanlar Kanal altı vardı. Kaan Yakuphanoğulları'ndan bir gün haberleri sunuyor. Dekor düştü abi arkasına. Bilir misin onu?
Bir, bir bilmiyorum ama benzerini yaşadım yani.
Mavi bir dekor vardı böyle. Güm diye düştü adam.
Hakikaten benzerini yaşadım.
Ve öyle güzel devam etti ki yayın adam.
Ben de öyle güzel devam ettim. İzleseydin görürdüm.
Evet sevgili izleyiciler.
Ben de güzel devam ettim.
Haberi sen de ha, onu görmedim ama <laughs> izlemedim daha yani onu.
Bahadır şu anda bu arada görüntünde, görüntüde şöyle bir şey var.
İzlerim şeyden. YouTube'da.
Sürekli hızlısın böyle. Hani tövbe estağfurullah almış gibi böyle bir süre, sürekli böyle bir şey oluyor.
Şimdi Matrix'e bağlandığında genelde e,
Ben ne anladım? Netflix'ten film izliyorum da bir yandan öyle, öyle bir şey diyeceksin zannettim.
yok. Matrix'e bağlandığında öyle oluyor genelde.
Değil mi?
Glitch diyoruz ona. Çok hızlı hareket ederim. O yüzden glitch oluyor maalesef.
Peki şöyle bir şey. Biz evet.
Teknik problemleri yapmıyoruz. Aldırış etmiyoruz.
Tabii canım, Nejat Bey hepsini halleder zaten. Biz onu montajda atarız. Montajda niye atıyorsun acaba?
Atarız.
<laughs>
Hepsi düzelir ama.
Şimdi biz abi kardeş olduğumuz gibi bir dönem sen beni çok taklit ettin tabii.
Frame by frame.
İster istemez. Hani ben bir dönem saçlarımı üç numaraya vurdurmuştum. Sen de yaptın aynısını.
<laughs>
Ben de hak vermiyor değilim. Yani sonuçta ben olsam ben de beni taklit ederim. Çok haklısın. Bir dönem üç numaraya vurdurduk bir, Vurdurduk biraz şey oldu.
Doğru.
Yani üç numaraya da üç numara Atilla abi <laughs> falan diye ona vurduruyormuş gibi olup affedersin. <laughs> Neyse e, saçlarımızı öyle vurdurduk. Benzer de bir böyle bir tipolojimiz var. Tipoloji dedim, fark ettin mi? Bilimsel konuşuyorum Bahadır Efe. Dikkat ediyorsan.
Süper. Çok iyi gidiyor abi.
Evet.
Çok iyi gidiyor.
Tipolojimiz var. Neyse e, benziyoruz birbirimize ama yani hani bayağı benziyoruz. Böyle üç numarayı da vurdurunca ben Bursa'ya workshop'a gittim. Akşamında da bir arkadaşıma yemek yapacağım. Pembe Çarşı vardır. Bursa'nın ilk A V M'sidir. Biz oraya bowling oynamaya giderdik. Bilgi verdim burada da. Ee, oraya gittim, alışveriş yapıyorum işte. Yine fesleğenli makarna yapacağım. Oradan aklıma geldi. Böyle dört beş tane çocuk böyle yapıyor. Biz de o dönem aynı zamanda şeye yeni başladık galiba. Benimle Dans Eder Misin? Öyle bir gerçek var. Benimle Dans Eder Misin de gerçekten Aytuç Bentürk, Bahadır Efe ve Orçun Sakarya gerçeği var.
Evet.
Lütfen bunu göz ardı etmeyelim yani. Öyle mi? Yani bu ülkede şu anda yani bir dans yarışması yapılamıyorsa da yapıldığı zamanlar vardı ve biz onun başındaydık, öyle mi?
İlklerindeniz ya.
Velhasıl işte
İlkini, ilkini yaptık hatta. Hakikaten öyle yani.
yani çok da güzeldi.
Sevgili Seyfi Dursunoğlu her ne kadar nefret etse de hip hop dansından her canlı yayında onun inadına birinci oluyordu bütün çocuklar bile.
Bu ne lan falan diyordu. Hayır lütfen, tango olunca tango birinci oluyordu lütfen Bahadır Efe. Yani sözünüzü balla kesiyorum ama çıkalım mı?
Evet evet orası öyle. Eyvah. Ürün mü yerleştirdi?
Bence çıkalım ya. Abi bu, bu espriden sonra program devam. Neyse e, o dönemde siz aynı zamanda siz diyorum bak Sayın Efe.
<laughs>
O, o, o şey otuz ikinci güne o formata döndüm.
Alışkanlık, <laughs> alışkanlık olmuş o.
E, o dönemde de aynı zamanda şey Hepsi Bir'in koreograflığını yapıyorsun ve aynı zamanda Hepsi Bir diye bir dizi var. Orada oynuyorsun.
Hepsi grubunun fan sayfalarından birkaç tanesi buraya katıldı. Sonra e, yanlış olmasın. Hepsi Hepsi grubunun Hepsi Bir diye bir dizisi vardı. Ben Hepsi grubuna koreograflık yapıyordum. Bir de Hepsi Bir dizisinde oynuyordum.
Sen abini mi düzeltiyorsun?
Hayır.
Boş mu?
Ben uyarıyorum bence. Bak fan sayfaları burada hepsinin.
Linç ederler değil mi?
<laughs> Ben uyarıyorum seni.
E, Hepsi grubunun
Benim zamanında Benzemez Kimsesine de Justin Bieber'ın benzetmesini yapmıştım.
Justin Bieber'ın şeyini yapmıştım.
Twitter'da bana brutal videolar gönderiyorlardı.
Evet.
Adamların böyle ortadan ikiye ayrıldığı falan. Sana bunu yapmak istiyoruz diye. O yüzden uyarıyorum ben.
Kırı, kırıcı.
Hepsi grubunun fanları böyle fanlar değil.
Böyle dört beş tane böyle on on bir yaşlarında çocuk böyle yaptı. O değil, o, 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 o değil mi? O, o kesinlikle o falan. Ben ama nasıl e, çok da böyle kendini övmeyi seven ya da böyle hani şey bir narsist bir insan değilim ama ister istemez böyle oldum.
Hiç.
Benim o dedim. Demiştim size dedi bir tanesi fırlamalardan biri böyle yaptı. Bahadır Efe işte.
Gidin gidin lan dedim. <laughs> Ağladıysa o. Ağlaya ağlaya gittiler böyle. Mesela velilerinin, ebeveynlerinin yanına gidip böyle hoşçakalın şey ben falan oradan çıkmıştım.
Hayır, şunu diyorum. Ama ben hikayeyi dinlediğim için daha önce biliyorum yani. Birebir biliyorum. Bana hatta bayağı sinirle geldin sen.
Tabii tabii.
Bana böyle yaptılar falan diye.
Hocam şimdi pek daha e, ziyade oyunculuk yoğunluklu gidiyor. Craft'ta freestyle doğru mu tabir? Yoksa parça parça bir şeyin de var. Ondan bahsed- bahsedersen çok sevinirim.
<clears throat> Şöyle, oyunculuk devam ediyor zaten. Onun dışında hani özel işlerde koreograflık devam ediyor. Evet, özel işlere ders, birebir dersler, birebir ya da birkaç kişilik atölyeler devam ediyor. Aynı zamanda Craft'ta e, dans atölyesi var. Ve o dans atölyesinde artık yani hip hop'tan ziyade bütün dans branşlarına değiniyorum. Ki insanlarda tek bir branş üstünden devam edip onları sıkmak yerine, çünkü çok kozmopolit bir alan olduğu için her yerden, her kesimden insanlar geliyor.
Şarkıcılık yaptın. Konsere çıktın.
Evet, şöyle, o da şöyle oldu. Aslında kızlarla, kızlarla dediğim işte şey, e, hepsi grubuyla bir tur, e, bir turneye çıkmıştık.
Hepsi. Hepsi bir değil. Hepsi.
Orada ben onlara eşlik ediyordum. Ondan sonra turnenin sonunda e, Şebnem abla, kızların menajeri, aynı zamanda Cemre'nin annesi. Dedi ki ya sana dedi bir tane şey yapsak, sesin de güzel, bir tane single yapalım falan filan. Böyle bir tane şarkı bulmuştuk. Sonra turnenin sonunda Kuruçeşme Arena'da çıktım. Evet. E, orada şarkıyı söylemiştim. Öyle bir konser şeyi olmuştu.
Şey çok güzeldi bu.
Yani aslında böyle çıkıp da yirmi şarkılık bir konser falan.
Boynunda böyle bir şal vardı. Çok tatlı bir aksesuardı.
Eyvallah, eyvallah. Ya, iyi hatırladım vallahi. Ben bile unutmuşum.
Unutmam.
Bir tane şarkı yani. Bir tane şarkı söyledim. O, oydu yani. Sonra çıkarmadık zaten o şarkıyı.
Şalı çıkarttı mı?
Şalı çıkardım. Şalı çok sonra çıkarttım. Şalı ben çıkarmıyordum aslında. Şalı yazın bile takıyordum o kalın, kalın, o kalın şeyi.
Öyle yaşıyormuş ama değil mi?
Kurdeşen döküyordu böyle buralarım. Ondan sonra çıkardım. Evet, çıkardım.
Şimdi biz aynı zamanda seninle beraber workshoplar da yaptık. Bursa'ya bir workshop'a gittik beraber. Ee, bu arada bilmeyenlere söylemek isterim ki ben aynı zamanda e, Bahadır Efe'nin menajeriyim.
Tabii.
Şimdi Bahadır buraya gideceğiz. Şimdi buradan şunu aldığımızda <laughs> falan diye ben de, ama hareket bu değil mi? Onun yüzde yirmi beşi benim, ona göre bak.
Tabii. Oradan şey alsak.
Oğlum bak. <laughs> Sen bir gün bana şey demiştin. Abi en sonunda beni nerede çıkartacaksın çok merak <laughs> ediyorum diye. Hamama gitmiştik, hatırlıyor musun?
Evet ya.
Hamam da değil. Dur dur. Dur bunu anlatacağım.
Ya ben hamamdı o ya.
Şey, hayır abi hamam değil. Yani bayağı işte Termal Otel'deyiz.
Heh.
Ben sana diyorum ki Bahadır yan yana odalarımız.
Heh.
Nasıl gideceğiz? Abi nasıl gideceğiz? İşte Şey bornozu giyeceğiz. O direkt oraya iniyor ya. Yok ben resepsiyondan çıplak geçmem. Abi bir çıplak değilsin. İki anlatamıyorum galiba. Bornozu giyiyorsun ya o direkt hamama iniyor. Asansör hamama nasıl iner abi? Yani direkt iner mi? Bunu bir şekilde resepsiyondan geç. Abi kat kat hani asansör inebiliyor ya. <laughs> En son değil hatırlıyor musun? Delirmiştin yani böyle. Abi giy, giy bornozu. Allah belanı vermiş.
Ama en son en son lobiden de geçtin ama onu da kırdık. O o o şeyini de kırdık yani. Bornozla böyle bir geçit yaptın yani şeyden, lobiden.
<laughs> Çok güzeldi ya. Çok...
Hayır sonra çıktığında zaten lobiye indiğimizde herkes bornozlu olduğu için yani orası termal otel yani.
Sana konuşuyorum. Halka konuşuyorum şu an. Halkla konuşuyorum ben şu an. Halka anlatıyorum yani. Bir sürü sorun var ya. Bir sürü ya. Ama hasta ediyorsunuz.
<laughs> Kağıt bari büyük. Bari A dört alsaydın kağıdı ben.
Param yok oğlum.
Bilseydim ben de e, bir röpteşember falan giyerdim abi.
Röpmüte falan diyecek.
Gömlek demişken aklıma ne geldi? Me- Metin Yazır geldi.
<laughs> Canım hocam.
Bilmeyenlere söyleyelim. Evet. Metin Yazır dünya çapında yani
Tabii tabii dünyada e, tango ile ilgili çok özel işler yapmış. Dünyanın, dünyayı bırak Türkiye'de çok özel bir adam.
hareketler yapmış biri.
Metin Yazır ve Tanju Yıldırım.
Aynen. Tanju hocamız da zaten yeri ayrı. Hem oyunculuk yapan hem de aynı zamanda eğitmenlik yapan e, hocamız.
Neyse. Çok değerli, kıymetli öğretmenlerim benim.
Eskişehir'e ders vermeye gidiyorum. iki bin on iki falan da herhalde. Orada böyle ders muhabbeti var. Akşam da ders bittikten sonra da işte orada bir şekilde vakit geçiriyorum. Pub'a gidiyoruz. Bir yer, bir yer, bir yer mesela işte dans gecesi yapıyor. Oraya gidiyoruz falan. Benle aynı dönemde de Metin Hoca tango dersi veriyordu. Metin abiyle karşılaştık biz. Gece tango, milonga yapılan bir yerde.
Gülüm. Gülüm.
Kulüp nasılsın dedi. İyiyim dedim Metin abi, sen nasılsın? <laughs> Benim de üstümde böyle bol bir tişört var. İşte dersten çıkmışım, anladın mı? Hani altta eşofman, işte üstünde bol bir tane tişört, bir şey, e, sweatshirt üstünde böyle fermuarlı falan. Oğlum dedi sen niye böyle giyiniyorsun dedi. Hep dedi ben seni görüyorum dedi böyle giyiniyorsun dedi.
<laughs>
Dedim Metin abi ben dedim seviyorum hani böyle rahat şey olmayı. Bir de sürekli dedim o zamanlar hani sürekli dersten derse dersten derse böyle koştuğum bir dönemdi. Dedim hep dedim derse giriyorum zaten. Hani sosyal hayatta da dedim buna dönüştü artık bir yerden sonra. Dedim rahat rahat giyiniyorum. Oğlum gömlek giy dedi.
Ama
Gömlek sana çok dedi yakışır dedi. <laughs> Bak ne dedi biliyor musun? Birini çağırdı. Gel dedi sen bir gel dedi. Çocuk o işte asistanı herhalde bilmiyorum kim. Geldi. Benim de anahtarı çıkarttı. Arabaya dedi git. Arka bagajında dedi şey var. Gömlek var dedi.
<laughs> yapar.
Onu getir oğlum dedi bana. Abi bir gömlek geldi.
<clears throat>
Bir gömlek geldi.
Pırıl pırıl.
Bak siyah üstünde beyaz çiçek desenleri ama her yer böyle. Ve transparan. <laughs>
<laughs> Oradan Amsterdam'a.
Oğlum dedi bunu dedi sana oğlum bunu sana hediye ediyorum ben dedi. Bunu dedi giy dedi, bir gecede giy. Çok güzel bir gömlek, sana çok yakışır.
<laughs>
Giymedim ama yemin ediyorum onu saklıyorum o günden beri. Metin Yazır'ın gömleği değil.
Ama giymedin değil mi? Giymedin değil mi?
Yani öyle bir ortama daha girmedim. Bel- belki Ibiza.
<laughs>
Belki Ibiza ya da Rio de Janeiro'da bir karnavala falan <laughs> gidersen.
Ya ö- öyle öyle bir gömleği giydiğin zaman muhtemelen bal da dökülüyor olur yani. <laughs>
Tabii, tabii canım. Tabii, tabii, tabii.
Şeyi merak ediyorum. Hükümet kadının için Mardin'de yaşadınız.
Evet. İki ay falan orada kaldık artık. Orada yaşadık daha doğrusu, doğru. Midyat'ta.
Nasıl geçti?
Yani çok güzeldi bir kere. Yani şahaneydi hatta. Orada bir sürü kişiyle tanıştık, bir sürü kültürle tanıştık. Mardin'de baya baya güzel insanlarla tanıştık. Bir de çok şaşırdığımız şeyler oldu orada. Mesela çocuklar yedi yaşında, sekiz yaşında dört dil biliyorlar. Türkçe, Kürtçe, Arapça ve Süryanice. Müthiş bir düzlük, yani düzlükten e, kastım şu. Dürüst. İçinde ne varsa onu karşıya doğru söyleme.
Hı hı.
Atıyorum. İşte geliyordu. Abi saçları niye böyle yaptın? Hiç güzel olmamış diyordu. Hani bizde şeydir ya, saçları nasıl falan beğenmese bile işte aa çok güzel olmuş ya, ne kadar güzel olmuş ama falan yaparlar ya.
Yani.
Orada abi dümdüz. Müthiş insanlar yani. Kötü olmuş. İşte olmamış. Ya da güzel olmuş. Güzel olmuş dediğinde zaten gözlerinin içinden anlıyorsun onu. O, o, o öyle şahane adamlarla e, tanıştık. Enteresan da şeylerimiz oldu, anılarımız oldu. Benim ilk birinci filmde, iki film çünkü iki defa gittik oraya.
Hı hı.
Birinci filmde ilk gittiğim gün Mahir abi, Olgun Toker'le beraber biz aynı uçakta işte gittik.
Evet.
Orada otele, işte Midyat'ta otele girdik. Giriş yaptık. Baktık Mahir abi oturuyor. Gidelim yanına işte falan diye. Abi dedik ne haber, nasılsın? Hoş gittin, beş gittin. Neredeler? İşte setteler falan. Yeni gittiler hatta dedi. Yarım saat, bir saat falan oldu gittiler. Bayağı onlar geç gelir zaten dedi. Biz sohbet ediyoruz. Bir anda abi set kamyonları içeriye daldı. Ne oluyor falan biz. Sonra sorduk. Sınıra yakın yerde çekim yapıyorlarmış.
Ya bunu hatırlıyorum.
O dönem iki bin on iki. Jandarma geliyor. Diyor ki arkadaşlar sizden iki buçuk kilometre ötede çatışma var. Lütfen dikkatli olun. Bütün spotlarınız, ışıklarınız açık. Biz sizi uyarmaya geldik. Şu anda yani siz, siz tehlike şeyi içerisinde değilsiniz ama çatışmanın nereye döneceğini bilmiyoruz falan gibi bir durumla bütün set apar topar toparlanıyor, geliyor falan. O ilk filmde biraz böyle şeydi. Yani e, enteresandı o.
durumlar. Birçok arkadaşımız işte Diyarbakır'a git gel yapıyordu. Havaalanına bazen Mardin'den uçmuyordu. Git gelirken orada böyle enteresan hikayeler oldu. Güzeldi ya, heyecanlıydı yani. Gerilimi, heyecanı, eğlencesi, kültürü, her şeyi, her şey çok güzeldi aslında.
Ee, güzel iki filmde oldu. Sen de iyi bir oyuncusun.
Aldığımız son haberlere göre Nuh gemi yapmaya başlamış.
Bahadır Efe, Bahadır Efe sizin orada nasıl? Beşiktaş'ta nasıl durum?
<laughs> Beşiktaş değil.
<clears throat>
Biz Kadıköylüyüz.
Sen doksan yaşında bir adamı oynadın ya.
Evet, yakın. <laughs> Aynen.
Kaçtı? doksan değil.
yetmişlerinde bir evet e, adama hmm,
yetmişlerinde ben babamı görüyorum maşallah. Gerçi yakışıklı olunca tabii genetik bir şey var.
benim ortaya çıkardığım bir karakterdi. Sevgili Reyhan Tüysüz Reyhan ablayla. Biz o karakteri dedik ki, Reyhan abla dedi ki biz bu karakteri bir şeye dönüştürelim, bir şey yapalım. Sonra dedik ki bunu dizi yapalım. Mesela bir sitcom falan. Bir işte şey olsun dedik, e, virale bir şey olsun dedik. O olsun dedik, bu olsun dedik. En son film oldu. Levent Cengizhan hatta yapımcımızdı. Ondan sonra onun üstlendiği bir film oldu ki eğlenceli de bir film oldu yani. Gittik Bakü'de, yarısını burada yarısını Bakü'de çektik. Öyle bir güzel şey oldu yani.
Bir dizide beraber oynadık biliyor musun?
Evet.
Dört bölüm dört, tutmadı.
Neydi? Tutar mı tutar.
<laughs> Tutar mı tutar.
Tutar mı tutar diye dizi yaparsan tutmaz o.
<laughs> Ama senin rolün çok güzeldi ya.
İddialı olur.
Çok güzeldi yani.
Ya Erkan'ın yazdığı Şenol Hoca çekiyordu.
Tatlı bir adam. Çok tatlı bir adam.
Seyyar, Seyyar Taner diye bir karakterdi yani.
Ya yaşa yaşa aynen.
Güzel bir değişikti.
Çok güzeldi ama ya.
Aynen.
Ee, Şenol, Şenol Hoca da oyuncu mutlu olsun mantığı var.
Seyyar Taner, seyyar satıcı.
Hani böyle agresif değil.
Bence yani çalışan oyuncular da onu düşünüyordur. Çalışılabilecek Türkiye'de en iyi hakikaten yani. beş, üçten biri hatta ne beşi. Muazzam kaliteli bir adam.
Koreograf olarak gidiyorum.
Doğru. Evet.
Şey, Şenol Hoca böyle yaptı. Seni sokacağım diye dedi. Dedim hocam ne alakası var yani. Sen tamamsın dedi yani. O şey açık açık hava sinemasında ben işte girdim falan.
Evet, evet.
Ee, sonrasında da muhtemelen kim Cahit'in kız kardeşiyle mi aşk yaşayacaktım? Bir şeydim öyle bir şey. Tabii
Evet.
uğursuzsak demek. Dördüncü bölümde gitmiştik değil mi?
İronik, İronik olan şey de ben, ben dans etmiyordum sahnede.
Güzel diziydi be.
Çok garip.
Ya değil mi?
Ben de çok istemiştim. Bayağı hakkım yendi yine benim orada.
<laughs>
<laughs>
Hayır, Bahadır dans etmeyecek dedi Şenol Hoca. Çok tatlı adamdı ya. Ben bildiğin kast ajansı oldum falan böyle hani şey biliyorsun değil mi? Dansçı getirdim, onu getirdim, bunu getirdim. Yazımı işte dansçı aranıyor falan filan. Çok güzel işti. Bence çok güzel işti ama bir yerde bir ayarsızlık da olduysa demek bir, bir sıkıntı oldu.
Güzel güzel işte.
Çok güzel resim de çiziyorsun abi.
Estağfurullah. Resim çiziyorum evet. Babadan gelen bir şey var. Ama arkadaki resimler benim değil, Begüm'ün. Begüm de resim çiziyor ve çok iyi.
Ya çok abi çok çok iyi bir çift değil misiniz ama maşallah.
Abi çok iyi. Çok iyi yani.
Begüm'ün oyunculuğu, oyunculuğu da çok iyi Begüm'ün.
Tabii tabii. Tabii ki de oyuncu, oyuncu aynı zamanda. Hem oyunculuk ve ressamlık bayağı çiziyor yani.
Koreograf olarak harika bir koreografsın.
Valla
Oyunculuk olarak çok iyi bir oyuncusun.
estağfurullah.
Craft. Craft deyince çok saygı duyduğum isimler var.
Abi. Çağ Çalışkur.
Doğru mu? Çok değerli bir kadın. Çok özel bir kadın. Onlarla bir arada olman çok değerli.
Hakkını verdim.
Craft. Arkadaş orada gidiyorsun tango dersi veriyorsun. Burada Orçun Sakarya var. Adamı hasta etme lan. <laughs> Şaka yapıyorum.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Senden öğrendiğim hareketleri veriyorum. Hatta şunu söylüyorum. Ben tango eğitmeni değilim. Bir koreografi var elimde. Onu vereceğim diyorum. Hatta o koreografi tükenmek üzere. Bir an önce senin yanına gelip yeni hareketleri <laughs> öğrenmem lazım.
<laughs> Şey, seni beni, beni taklit etmen çok güzel değil mi? Havaya zıplıyorsun ya böyle.
Bak. Onu da yaparım.
<laughs> Seni seviyorum.
Ayıpsın. Bir şey diyeceğim. Al sana online online tarih bu. Online tarih. Bu dijital tarih kitabı. Bunu YouTube'a yükleyeceksin. Orada kalacak. Ee, sana geleceğim, bana hareket öğreteceksin. Söz ver.
Her zaman söz. Benim hiç kardeşim yok. Bak benim abim çok, ablam çok. Kardeşim sensin. Bunu biliyorsun değil mi?
Evet.
Ölürüm sana. Biliyorsun. Tekrar belirtmek isterim. Craft. Bence Türkiye'nin en iyi özel tiyatro okulu. Çağ Çalışkur'a tebrikler.
Eyvallah.
İyi ki bizimle oldun.
Eyvallah.
Seni çok seviyorum kardeşim.
Eyvallah abi. Ben teşekkür ederim.
Beni kırmadın. Sizi çok seviyorum. Dikkat edin kendinize, olur mu?
Canım.
Dikkat edin.
Biz de seni çok seviyoruz abicim.
Her zaman beraberiz. Allah bizi ayırmasın.
Çok teşekkür ederim ben de. Aynen. Çok öpüyorum. Muah.